Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün tek oynayacağım. Ee, ama yanımda e, Furkan var. Telefondan bağlandı arkadaşlar. Yani o oynamayacak. O bana şey verecek yani. Ee, nasıl desem, taktik falan verecek. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Ee, hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ee, şimdi biz nereye geldik? Ha, buradan gidelim. Bir bölüme girelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. iki saniyelik videoyu e, beğenmenizi yani istiyoruz arkadaşlar. E, Minecraft'ı severseniz arkadaşlar e, seri olarak devamlı gelecektir. E, e, açıklama kısmında arkadaşlar e, önceki videoya gitmek için açıklama kısmına bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, başlayalım. E, bu serverin linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Yani girebilirsiniz bu servere. Furkan orada mısın?
Evet, buradayım Ömer.
Hı, tamam. Şimdi otuz saniye.
Evet arkadaşlar, Ömer'in de dediği gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir tık arkadaşlar zaten. Kolay bir şey. Şimdi e, yeniyiz, gelişmemiz lazım. E, normal yani e, böyle nasıl desem acemi yolu, acemiyiz de arkadaşlar ama gelişeceğiz.
Her video çeken normal arkadaşlar. Neyse beş, dört, üç, iki, bir, sıfır başladı.
Ay Ömer.
Of be. Ya. Of, hiçbir şey alamadık. Neyse şu tarafa kaçalım. Kaç kaç kaç.
Evet, ne yapacaksın Ömer şimdi?
Şimdi şu tarafa doğru yol alacağım. Şurada chestler var. O demir kas çıktı. Şöyle arkadaşlar hemen şunlar öldürmezse kaçacağım buradan. Ah, kaçtım.
Yoksa onlar seni öldürecek.
Şimdi baştan yapmayalım zaten. Hemen ölürsem zaten yeniden bir oyun daha oynarım arkadaşlar. Neyse bu haritayı az çok biliyorum.
Evet.
O yüzden şöyle envanterimi.
Arkadaşlar bu arada Outlast, Outlast serimiz de başladı arkadaşlar. Ee, ilk video ilk videoyu yayınladık. Ee, kanalımıza girip e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ikinci video da en kısa zamanda gelecek. Ve e, galiba e, cumartesi günü vlog yapmayı düşünüyoruz.
Ah, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Ah, bir can. Ah, öleceğim.
Arkadaşlar lag olursa e, kusura bakmayın, bu server biraz laglı. Al.
Ve arkadaşlar e, P E S iki bin on altı serimiz de en kısa zamanda başlayacak.
Al kaç, al kaç.
Bilginiz olsun.
Kaçalım buradan. Arkadaşlar servere dediğim gibi linkte vereceğim. E, yani isteyen bizimle oynayabilir. Yani gelip oynayabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar e, server Türk server değil. Yani e, şey e, İspanyol server arkadaşlar. Ben seviyorum bu serveri. Yani şahsen e, severim ben bu serveri yani. Siz de severseniz gelip bizimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse şöyle yapalım. Okumuz da var.
Evet. Şimdi ne yapacaksın Ömer?
Ee, şimdi şuraya giriliyor mu? Giriliyormuş. Ne? Arkadaşlar Minecraft'ta biraz noob olabilirim. Yani fazla oynamıyorum. Ee, sonraki videoda arkadaşlar, Allah Allah öldüm ya. Üf. Ya çok pis öldüm ya.
Neyse. Bir dahakine.
Neyse. Çıkalım, yeniden girelim.
Ee, arkadaşlar e, arkadaşlar e, kafa topunda biz Ömer'le e, iki video çektik. E, eğer e, kafa topunda e, yani bana Ömer'e yani bana istek atarsanız arkadaşlar e, sizinle bir sefer video çekmeyi düşünüyoruz. E, yani dediğim gibi istekler gelirse Ömer'le beraber e, siz de maç yapacağız ve öyle çekeceğiz. Öyle değil mi Ömer?
Evet aynen dediğin gibi. Sonraki videoda arkadaşlar yani Furkan kesin olacak. Yani kesin diyelim de yani söz de vermeyelim. Ee, Furkan e, bugün işi çıkmıştı arkadaşlar. O yüzden gelemedi. Bu yüzden telefondan bağlandı. Bize eşlik etti yani.
Evet arkadaşlar. Ben de dediği gibi e, yani başlayacağız.
Arkadaşlar Minecraft
Ömer'le beraber Minecraft serilerine.
serisine niye başlıyor ne, ne, niye başlıyorsunuz derseniz e, çok sevilen bir oyun arkadaşlar Minecraft. Yani her e, yani YouTube'da her yere bakın. Yani çok izlenen, çok like alan bir oyun arkadaşlar.
Ee, bu yüzden Minecraft serimize başladık. Outlast serisini de seviyorsunuz arkadaşlar. Hmm, İnşallah Outlast iki çıktığında onu da çekmeye başlayacağız. Ee, o da yeni çıkmamış arkadaşlar daha. Bu yüzden. Arkadaşlar acı cezalı e, mesela acı cezalı falan e, pes çekebiliriz. Challenge'larını çalışacağınızı yorumda yazabilirsiniz. Ve maç başladı. Maç demişim.
Evet.
Arkadaşlar biraz kasma var oyunda. Aldım. Evet, süper gidiyoruz. Arkadaşlar oyunda kasma olursa dediğimiz gibi özür dileriz.
Evet.
Yani server biraz laglı. Neyse oyunumuza dönelim. Oo, bura en sevdiğim yer. Ben burayı süper biliyorum. Bu ne arkadaşlar? Hiç hiç bilmiyorum bunu. Bu ne?
Evet.
Oo, süper arkadaşlar. Lapis lazuli çıktı ya. Ben onu ne yapayım? Oo, ok. Elma. İyi ama ok almadık ya, doğru ya. Burada chest olacaktı arkadaşlar. Gör, ya ben burayı oynamıştım. Olacaktı. Neden yok chest? Aha, varmış. Şunu alalım. Ben bunu hiç almıyordum arkadaşlar. Yani e, güzel bir şey değil diye. Yapalım bir tane daha. Ne çıkacak acaba? Furkan orada mısın?
Evet Ömer, buradayım.
Oo, elmas kılıç.
Seni izliyorum.
Süper. Şimdi setimiz de iyi oldu arkadaşlar. Burada da chest olması lazım. Aynen.
Arkadaşlar Ömer'in de dediği gibi e, cumartesi günü çekebilir.
Arkadaşlar vloglarımız başlıyor. Ee, vloglarımız. Onu da e, yani izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Cumartesi gününden itibaren başlıyor.
Evet, cumartesi günü e, çekebilsek yani arkadaşlar e, PlayStation'a falan gideceğiz.
Neyse şuradan gidelim. Şuradan şöyle.
E, orada çek, e, yani gizlice telefonu yerleştirip çekebilirsek çekeceğiz. Ve bulamazsak arkadaşlar biber, biber de götüreceğiz oraya.
Eğlencesine eğlencesine e, PlayStation oynayacağız arkadaşlar yani. Oo ok. Şunu şöyle.
Yani Ömer ne dedi? Cumartesi
Ah, ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, ölemem. Neyse koş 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 koş. Ölme ölme. Oo ölmedim. Tamam süper. Süper süper süper. Kaç kaç kaç. Kaç öleceğim kaç. Hadi G G atabilir miyim?
Ömer video başlayalı kaç dakika oldu? on dakika olmuş mu?
Oo G G. Süper bir G G. Oo. Ne dedin Furkan, duyamadım.
Ömer?
Efendim.
Ee, video başlayalı bir on dakika olmuştu değil mi?
Ee, herhalde bir bakayım.
Saat, saat dörtte başlamıştık herhalde. Bu saat dokuz geçiyor.
Aynen on dakika olmuş. Neyse ölünce oyun bitsin. Şimdi.
on dakika falan olmuş.
Hı hı.
Aynen. Aynen.
O kafalık lazım arkadaşlar. Kafalık olsa iyi bir şey olacak. Şunu şu tarafa atalım. İnşallah elmas set gelir arkadaşlar. Hop ne geldi? Bakalım. Tecrübe et. Bunu ne yapacağım ben acaba, bana veriyor. Bu Minecraft yapay zeka salak ya valla. Ne yapacaksın ben şeyi? İki diamond olsa, iki diamond. Alışmışım iki diamond. Aa elmas kılıç. yedi yedi. Neyse şuradan gidelim bir tane. Şurada olması lazımdı. Evet. O demir pantolon. Setimiz iyilendi.
Evet.
Gidelim buradan. O ok. Bayağı ok bulduk arkadaşlar. Şunu alalım. Burada yok başka. Şu çorba.
Arkadaşlar bu videoyla beraber çek, kafa topu çektiğimiz e, ikinci videoyu da yayınlayacağız. Ve e, altına e, Instagram hesaplarımızı e, koyacağız arkadaşlar. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar dediğimiz gibi lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani tek isteğimiz o.
Şöyle. O o öleceğim.
Evet.
Öleceğim. Hayır. Hayır. Şöyle atalım. Oo. Hayır. Ah be, öldük. Of be.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.